Rüya değil, kabus yeni başladı. Otur lütfen.
Babamı sen mi öldürdün?
Babanı ben öldürmedim.
Masum olmanı o kadar isterdim ki. Çocuklarımın babasısın. Ne kadar aşağılık bir adam olursan ol, ne yazık ki bu berbat gerçeği değiştiremiyorum. Ben şimdi burada seni ellerimle parçalamak istiyorum. Ama yapamam çünkü çocuklarım üzülür.
Ben oynarsam büyük oynarım, şaşırır kalırsın.
Kaçık kaçak.
Bir daha kocamın etrafında görmeyeceğim seni.
Senin gibilerin nesli tükensin istiyorum. Bitin, ölün, gidin ya.
Baba bana bak. Hayır baba sakın.
Yabani yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.